Biri ilk defa konuşmadan flimler sergiliyordu. Kendisi yaptıklarıyla dönemine nam saldı. O konuşmadan güldürmeyi başaran mükemmel komedyen Charlie Chaplin. 16 Nisan 1889 yılında Londra'da dünyaya gelen Charlie Chaplin bir zamanlar İngiltere'de istenmeyen adamdı. Fakat yıllar sonra bir anda Oscar ödüllü bir yıldız haline geldi. Sessizliği sayesinde ilgi çekmeyi başaran Charlie Chaplin insanları güldürmek ve eğlendirmek konusunda oldukça başarılıydı. Oldukça zor bir hayatın içinde kendisini bulan Charlie Chaplin annesinin hastalanmasıyla adeta çöküntü yaşadı. Kliniğe yatırılan annesi Charlie'ye bakamaz haldeydi. Bu nedenle babasının yanına gönderilen Charlie Chaplin çeşitli zorluklar yaşıyordu. Annesinin hastalanmasının ardından babasının yanına gönderilen Charlie Chaplin'in bir yıkılışı da babası yüzünden oldu. Charlie Chaplin oldukça zor bir çocukluk dönemi geçiriyordu. Babası tarafından sürekli şiddet gören Chaplin henüz 12 yaşındayken alkolik babası tarafından terk edildi. 1901 yılında alkol komasına giren babası hayatını kaybetti. Charlie hayatında yaşadığı olaylar yüzünden genel olarak hiç mutlu değildi. Belki de kendi mutlu olmadığı için başka insanları güldürmek onun asıl hedefi haline gelmişti. Zorlu hayat koşulları yüzünden sadece bir dönem okula gidebilen Charlie Chaplin'in üvey kardeşi ile bir başına kalmıştı. Okula gidemeyen kardeşler anne ve babasının izinden gidip tiyatro çalışmalarına başladı. Yetenekli Charlie henüz 9 yaşındayken ilk sinema deneyimini yaşadı. 14 yaşında ise önemli bir oyunda rol alan Charlie kendisini oldukça geliştirmeyi başarmıştı. Karnını doyurmak için düzenlenen Sherlock Holmes topluluğuna katılarak çeşitli turnelere çıkmaya başladı. Gün geçtikçe kendisini daha da geliştirmeyi başaran Charlie Chaplin çıktığı turnelerin ardından 1914 yılında Henry Larman'ın yönetmenliğini yaptı. Making a Living adlı sinema filminde rol aldı. Artık herkes tarafından sevilen biri haline gelmeyi başaran Charlie, bir sene içerisinde 35 sinema filmi çekmeyi başardı. Peki yoksulluk içerisinde olan bu adam nasıl oldu da dünyanın en mükemmel komedyeni haline gelmeyi başardı? Sinemanın dehası, Charlot'un yaratıcısı Charlie Chaplin çektiği filmleriyle ve tarzıyla sinema dünyasına yeni bir bakış açısı getirerek evrensel olmaya tercih etmişti. Slapstick yani vücut dilinin ön planda olduğu hareket komedisinin başarılı oyuncularından olan Charlie Chaplin yeteneği ile günümüze kadar konuşulmaya devam etmiştir. Filmlerinde o dönemin koşulları için imkansız görülebilen mizansenlere, koreografilere ve akrobatik hareketlere yer veren Chaplin komedi sinemasının bütün örneklerini sonsuza kadar korumuştu. Hareketin en aza indirildiği sahnelerinde ise dramatik yapısını başarıyla sergileyebiliyordu. Charlie filmlerindeki üslubunu konuşursam beni sadece İngilizce bilenler anlayacak. Ancak sessiz bir filmi herkes anlayabilir ve dünya Amerika'dan ibaret değildir sözleriyle dile getirmişti. Popülist yaklaşımıyla hiçbir zaman benimsemediği bazı yönetim biçimlerine ve Teknolojiye yönelik ağır eleştirileri ise yine bu komedi tarzının içinde eritmiş ve sessizce seyirciye ulaştırmayı başarmıştı. Amerika'yı karşına aldı. Geçmişte Göçmen'de bir Amerikan memurunu tekmelediği sahne ve Altına Hücum'daki bazı sahneler komünizm propagandası olarak yorumlanmıştı. Büyük Diktatör ise başlı başına olaydı. Almanya'nın Washington Büyükelçisi ile Hollywood konsolosu daha çekim aşamasında filmi engellemeye çalıştı. Amerika'daki sağcı dernekler tehditler savurdu. Amerikan karşıtı çalışmaları araştırma komitesi onu sorguladı. Ancak bunların hepsi nafileydi. Chaplin filmlerinde her zaman politik olarak nerede durduğunu belli etti. Büyük buhran yıllarında fos çıkan Amerikan rüyası, ezilen işçiler, devletin ezici iktidarı ve faşizm onun temaları arasındaydı. Bu yüzden bazı çevreler onun açık vermesini bekliyordu. Chaplin 1942'de savaşta Almanlara karşı ikinci bir cephe çağrısında bulundu. Bu çağrı Amerikan yanlıları tarafından hoş karşılanmayacaktı. Zaten uzun süredir Hollywood'da çalışmasına rağmen Amerikan vatandaşlığına geçmemişti. Filmlerinde politik mesajlarını komedi ile harmanlayarak sert bir üslupla ifade etmiş ve Amerika'dan sınır dışı edilmişti. Ancak buna rağmen iki kere Oscar Onur Ödülünü kazanmış ve 1975 yılında ise Sir unvanını almıştı. Bu büyük deha konuşmak yerine konuşmamayı seçerek bütün insanların ona hayranlıkla bakmasına vesile olmuştu. Doğumundan ölümüne kadar sürekli komediyle uğraşsa da siyaseti, teknolojiyi ve toplumları sert bir tavır ile eleştirmekten hiç çekinmemişti. O bunu yaparken ne bir slogan kullanıyor ne de konuşuyordu. O bütün zamanların en iyisiydi. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.